Bu ne oğlum? Bura nere?
Irgat.
O ne lan?
Bura nere orası?
Bu neymiş lan?
Ananı sikeyim map'e bak.
O neymiş lan öyle? E ya buldum hemen anahtar.
Şimdi canavar kimdir canavar?
Beyler ben ırgatım bu arada.
Cengiz gel beraber gezelim.
Ananı. Eray. <laughs> Hayır hayır dur. Gel gel, anahtar var bende arkadaşlar. Hemen nerede bir çözelim olayı. Tamam güzel, bak buraya koymuşlar. Pat, birincisi açıldı.
Bu ne amına koyayım?
Lak. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak. Çık oradan. Cyber çık. <laughs> O değil o değil, şu bak, şu elimde tuttuğumdan. Bundan getirin bana. Gel bak iki. Lan.
Bu benim elimdeki nedir?
At onu yere yere at onu.
Ben de açıyorum kapıyı.
Öyle değil babı Abi.
Nasıl atıyorsun? Hangi tuşla attın?
Sağ bak abi donuyorsun bunda.
Kemal yardım et, bu hangi renk lan? Kemal.
Ne?
Hangi renk bu?
<laughs> Ya ananı avradını. Ya şunu. O ne bakayım? Sarı kanko.
Olmuyor bu.
E ben geçemiyorum buradan.
<laughs> Nasıl olmuyor? Zorla şu.
Niye olmuyor bu?
Zorla. Sen anlamıyor musun onun rengini?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cinliköy'deyiz.
A.
Lan ne yapıyorsun?
Değil değil değil, ben değilim.
Allah'a bak.
Hiç var mı birini birinden şüpheleniyor musun Ali? Ben sana güvendim.
Ben sabahtan beri görüntü çekiyorum.
Beyler uzakta kaldım ben, yardım etsenize.
Kan girmem ben oraya.
Sen sen beni öldürme.
<laughs>
Ben oraya girmem.
Arkanda arkanda kim?
Aa.
Oğlum siz neredesiniz?
Lan niye vuruyorsun oğlum? Lan niye vuruyorsun?
Niye vuruyor? Niye vuruyor?
Gel gel kirve.
Kim vurdu? Aa bu ne?
Cyber.
Oğlum sensin değil mi amına koyayım?
Yok Kur'an ben değilim. Vallahi ben değilim. Ben yolu kaybettim.
Kuzu geyik, kuzu geyik, kuzu geyik.
Lan bu.
Vallahi yolu kaybettim, ben değilim.
Lan yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla orospu.
<laughs>
Allah Allah.
Ay.
Dur dur.
Ne oldu? Cengiz.
Kur'an Ali'dir, kaçın kaçın. Kaçın.
Ya salağa bak.
Kim lan?
Kur'an-ı Kerim canavar Ali'dir. Şerefsizim ki. Kaçın.
Oğlum geri...
Döv döv oğlum, tokatla tokatla tokatla.
Lan niye bir şey atıyorsunuz?
Lan düştü.
Kur'an-ı Kerim Ali'dir canavar, kaçın.
E düştü.
Eee anlamıyorum ki amına koyayım niye? Lan kuzuya niye inanıyorsunuz?
La Kur'an-ı Kerim canavardır. Benim yanımda dönüştü şerefsizim.
Enat.
Aa, bunu kim attı? Ali mi attı bunu?
Neyi? Lan Cyber attı ya bunu sana salak.
Ben atmadım oğlum, yalancı.
Kesin Cyber amına koyayım.
Oğlum hangisini açıyor ya? He. Sikerim seni, ne gülüyorsun amına koyayım?
Ali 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 Ali.
Mal amına koyayım, renk arıyor ya orada.
Ali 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 Ali. Ali geliyor geliyor Ali.
Ali, Ali mi? Ali mi? Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Kim kim kim?
Ali'ymiş, Ali'ymiş.
La Ali Ali.
Oğlum bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Beyler bir şey söyleyeyim, bir toplansanıza, bir toplanın.
Aa! Aa!
Aa Ali!
Lan kurtar, kurtar, kurtar oğlum.
Bırak bırak, Kemal'i siktir et.
Oy yemin.
Ay, lan vurun, vurun, bir şey vursanız da.
Oy.
Lan bir şey vursanız da. Oğlum siz ne malı?
Oğlum Kemal lan Kemal. Lan vallahi Kemal. Kuzi Kemal Kemal kaçma.
Ben böyle mal görmedim. üç tane değnek tutturamadı ya. Sikecek hepsini. Aman koyayım, nasıl tutturamıyorsun bir şey ya? Bak. Heh, Ali Mizah. Ali Mizah şu.
Şimdi siyah beyaz.
<laughs> Bu yine sıkıştı mı lan orada?
Ne yapıyorsun lan burada?
Beni sal beni sal. Ben sen de gel.
İnin aşağı.
Öldürdü amına koyayım. Öldürdü lan.
Oo.
Masalara. Emaneti çek birimin dalak sokaklara. Diyarbakır bir numara. Kızsızdır hem de bek. Kadiki bak ile. Yani elle kendimizi sıkakın.
Aa! Nasıl ya? Ha o tip değiştirmiş. E, Eray diyor.
Oğlum iki dakika dolaba geçip kokoreç yedik amına koyayım. Ne hale gelmiş oyun ya.
Oğlum ne oldu? O bir dakika, Eray nasıl seni öldürdü?
Ne?
Orospu çocuğu sen kimsin?
Ne oluyor?
Lan sik. Ananın amı kafam. Kafa kanadı kafam.
Acun abi.
Kanadı kafam. Kanadı kafam.
Acun abi kafama vurdu.
Ben bir bok anlamadım az önce.
Lan oğlum salak mısın sen? Adama dönüşüyor işte ya.
Skin değiştirince üstündeki adı da mı değişiyor?
Evet. Mal.
Allah Allah.
Anlamayacak ne var?
<laughs> Cyber ne yapıyor amına koyayım? Aha birbirini korurlarsa bak alırlar ha.
Kız zekeri sen nasıl öldün kız zekeri? Cengiz.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Girmeye
Cengiz.
Orospu ne yapıyorsun?
çalıştığı yere bak.
Özür dilerim.
Cengiz ben duyuyorsun.
<laughs>
Alo sesim geliyor.
Geli sen nereye gitti?
Yakaladı beni, vurdu valla, öldürdü.
Nerede vurdu? <laughs> Ne yiyorsun sen?
Canavar canavar işte yedi ya.
Hayır sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun?
Sucuklu ekmek.
Sıcaklı ekmeği kim yaptı? Cengiz.
Sıkarım amına koyarım. Sıkarım.
Oh.
Sıcaklığı kim yaptı?
Vallahi sıkarım. Yemin ediyorum sıkarım.
Ben yaptım ben.
Nasıl yaptı?
Amına kodumun oğlu seni.
Bana niye vurdun mal?
La bana ne vuruyorsun geri zekalı.
Sucuğu arasına koydum işte ekmeği. Aha yakaladı valla.
Oğlum.
Acı atayım. Cengiz.
E nereye gitti o?
Ha.
Acı attı değil.
Hadi. Hadi ya. <laughs>
Acı, acı, <laughs> acı attı.
Oğlum niye kurtarmıyor?
Ananı sikeyim oradan çıkacağım.
Sesin gelmiyor.
Acı attın acı.
Bir şey diyeceğim şey, şey diyeceğim.
Attım attım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Cyber sikti.